Sevgili dostlar merhaba. Bu yayınımızda kısaca Fade Gıda'ya bakacağız. Haftalık grafikte bakıyoruz. Yükselen trend çizgisi ve şimdilik bu trend çizgisinin üzerinde e, sağlıklı bir görüntü veriyor. E, önümüzdeki süreçte e, bir temas daha gelebilir e, trend çizgisine. Bu aslında sağ tarafta bir omuz, yani ben de böyle bir çağrışım yapıyor. E, o sebeple diyorum ki alım bölgesi için on beş virgül on beş on dört virgül seksen doğru bir bölgedir. Bollinger orta bandı da orada. Yani oradan e, tepki alması gayet normaldir. Aynı zamanda da zaten yükselen trend çizgisi de orada taşıyıcı rol oynayacak. Yani oradan pekala e, destek alabilir. E, sol tarafta bir omuz oluşumu, bir baş ve şimdi sağ tarafta trend çizgisine doğru beyaz bölgenin içi e, Bollinger bantlarında orta bandında e, olduğu bölge. E, kabaca on beş olarak da kodlayabilirsiniz. E, on beş virgül on beş, on dört virgül seksen kesinlikle doğru bir bölgedir alım için. E, hedefte yirmi bir, yirmi bir on oralardır yani. Bir sonraki hedef yirmi dört yirmi beş, hemen üzerinde de yirmi dokuz otuz, tabii ki de adım adım düşünmek lazım. Mesela yirmi bir on, yirmi bir e, buralar geçildikten sonra şu tepeyi hizaladıktan sonra e, pekala trend çizgisine tekrar bir temas ve toparlama şeklinde kendisini gösterebilir. Bu da e, sol tarafta bir omuz, baş ve tekrar e, sağ tarafta ikinci bir omuz çizerek anlatalım. O şekilde kendisini gösterebilir. E, daha güzel, daha yüksek bir hedefe götürür. Yani Fade Gıda'da aslında sabredenler için iyi bir potansiyel var. Şuradan düştüğümüzü yirmi iki. Şuradan düştüğümüzü hayal edelim. Şöyle trend çizgisine bir temas daha ve toparladık. Yani burada sağ omuzla birlikte e, trend çizgisine bir temasla birlikte, değil mi? İşte dev bir e, tobo oluşuyor. Bunlar benim zihnimde canlananlar. E, şimdi biz e, göstergelerimize baktığımızda mesela M A C D'de bir toparlama e, emaresi var. E, Williams yüzde aralığına baktığımızda aşırı satım bölgesinden e, yönünü aşağıya çevirmiş, çatı bandını e, kırmış. E, yani şu yükselişin, şu ivmelenmenin, sert hareketin e, diyetini ödüyor Williams yüzde aralığı. E, M A C D ağırdır. E, olumlu görüntüsü, yani toparlama emaresi var. E, Williams yüzde aralığı e, daha seridir. O da e, düşüşü gösteriyor zaten aşırı alım bölgesinden buralarda olduğu gibi coşkunun hakim olduğu bölgeden Tavan çizgisini kırmış. Yani bir yükselen trend çizgisine bir temas ve toparlama hareketi benim beklediğim bir hareket. on beş virgül on beş on dört virgül seksen aralığı. E, tabii burada illa burayı hizaladıktan sonra, mesela bu tepeyi hizaladıktan sonra illa e, trend çizgisine kadar e, sarkacak diye bir şey de yok. Değil mi? Yani yükselir mesela, değil mi? Kırar şurayı. Onay devam da yapabilir. Yani bize aslında terste bir kulp ve devamında da bir çanak oluşturmuş olur. Bu da olabilir. Ama bakın hangi birini anlatırsam anlatayım hepsi olumlu. Yani ben Fade'de şu an için görselde e, olumsuz bir şey görmüyorum. Zaten resmin bütününe baktığımızda yükselen trend çizgisinde e, belki bir temas ve devam hareketi çok yüksek ihtimalle görülecek gibi. Bollinger orta bandı orada. E, zaten Williams yüzde aralığı da bize onun haberini veriyor. Ben diyor şurada agresif yükseldim. Bakın şu dipten, şu dipten, şurası, şurası, yani şu dipten şurası, şu dipten şurası. Şimdi boynunu aşağıya büktü, yani bunu ben bir hazmedeceğim diyor. O da çok yüksek ihtimalle beyaz bölgenin içi trend çizgisi olabilir. Benim düşüncem on beş virgül on beş on dört virgül seksen doğru, sağlıklı bir alım bölgesidir. Yani Fade'de maliyet düşürmek isteyen, elinde nakiti olan ya da ekleme yapmak isteyen bu bölgeden alım yapabilir. Ben devamında şu görselde işte ister solda bir omuz, devamında da sağda bir omuz deyin. İsterseniz böyle bir omuz oluşturmasın. Şurayı hizaladık diyelim. yirmi ikiyi kabaca kırdık. Şunu da yapabilir. Şöyle bir yirmi ikiye doğru kırdıktan sonra tekrar gelir. E, onay devam hareketi de yapabilir. Yani şunun e, derinliğini katlayabilir. O zaman otuzun üzerinde bir hedef olur. Artık otuz iki otuz üç bilmiyorum. Ona şimdi bakmayacağım. O bir gerçekleşsin. E, ona göre bakarız. E, durum bu sevgili dostum. E, aslında otuz bandını e, kırmaya doğru sanki e, gidiyor gibi. E, on beş alım bölgesi olarak biz kodlayalım. E, yukarıda da hedeflerimizi büyük tutalım. Çünkü Türkiye borsası şu anda zaten ucuz. E, fade özelinde de biz on beşten yakaladığımız fadeyi e, değil mi? Bir zahmet e, iki ile çarpalım, yani o şekilde hedef koyalım. Kalkıp da on beşten alıp yirmilerin içinde e, heba etmeye gerek yok. Ben iki bin yirmi yedi yılının ilk çeyreğine kadar, bakın altını çiziyorum. iki bin yirmi yedi yılının ilk çeyreğine kadar e, borsamızın kazandıracağını düşünüyorum. Tabii ki de e, çok enteresan ekstrem olaylar olmazsa, değil mi? Mesela bir pandemi olur, çok değişik jeopolitik başka bir risk olur veya mevcut jeopolitik riskler çok farklı boyutlara gider. Ya da Allah korusun biz deprem kuşağıyız. Olabiliyor yani, olmuyor diye bir şey yok. Değil mi? Öyle bir durumda da mesela kötü etkileniriz. Yani ekstrem durumlar dışında iki bin yirmi yedi yılının ilk çeyreğine kadar borsamızın kazandırmaya devam edeceğini düşünüyorum. Yükseliş de bunun da altını çizin, bunu da kodlayın. Ocak ayında başlayacağını düşünüyorum. Ocağın içinde e, borsamızın güven vereceğini düşünüyorum. Bunu da not alın. Ee, sevgili dostlar, yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.